Merhaba arkadaşlar, ortam sesi yüzünden özür dilerim. Bugün sizlerle bir kod deneyeceğiz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Git git git. Arkadaşlar kodumuz böyle yazılıyor. Hepsi büyük harfle. P K X T G T G T. Oluyor mu? Wow, bana ilk kez üretici koduyla bir şey verdi. Hemen onu takalım. Arkadaşlar mutlaka deneyin siz de süresi geçmeden.